Antik Yunan mitolojisinde kahramanlar ve destansı maceralarla dolu bir dünya vardır. Bu kez unutulmaz bir maceraya hazır olun. Iason ve Argonotlar'ın epik yolculuğu. Iason, Atina'nın genç prensiydi. Babası, kraliyet tahtının mirasçısı olması için ona büyük bir sorumluluk vermişti. Ancak Iason'un yolculuğu sıradan bir taht mirası mücadelesinden çok daha fazlasıydı. Iason, altın postu aramak için büyük bir gemiye binmeye ve cesur denizcilerden oluşan bir mürettebatı bir araya getirmeye karar verdi. Bu mürettebat Yunanistan'ın en cesur ve becerikli savaşçılarından oluşuyordu. Onlar Argonotlar olarak anılacaktı. Argonotlar, Ege Denizi'nin dalgalarında yol alırken birçok zorluğa ve tehlikeye göğüs germek zorunda kaldılar. Karşılaştıkları her engelle dostlukları ve cesaretleri daha da güçlendi. Bu epik yolculuk sırasında Argonotlar bronz devlerle savaştılar, Harpilerin öfkesini hafiflettiler ve Sirens'in büyüsünden kaçtılar. Ancak en zorlu test Kolchis'te altın postu aramaktı. Iason, Prenses Medea'nın yardımıyla altın postu ele geçirdi. Medea, büyücü bir prensesti ve Iason'a aşık oldu. Onun yardımıyla altın postu almayı başardılar ve Atina'ya döndüler. Ancak Atina'ya döndüklerinde Iason'un karısı Hypsipyle hala kraliçeydi. Iason, Hypsipyle ile evlenmeye karar verdi ve Medea'yı terk etti. Bu, Iason'un kendi seçimlerinin sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kaldığı trajik bir sondu. Iason ve Argonotlar'ın maceraları, cesaret, dostluk ve ihanet gibi temaları içeren Yunan mitolojisinin en büyük destanlarından biridir. Bu hikaye, antik dünyanın heyecan dolu atmosferini ve insanın iç dünyasındaki karmaşık duyguları anlatır.